Merhabalar, Mochatouch'tan Gökhan ben. LinkedIn geçtiğimiz hafta düşünce lideri reklam modelini duyurdu. Bu reklam modeli şirketimizin değil, çalışanlarımızın gönderilerini öne çıkarabileceğimiz ve sponsorlama yapabildiğimiz bir reklam modeli. Reklamlardan hoşlanmayan ve şirketlerin reklamlarına karşı alerjisi olan kullanıcıların dikkatini çekmek için ideal bir reklam yöntemi bence. Çünkü içeriği bir marka olarak değil, aslında kişisel profil üzerinden yayınlıyoruz. Bu reklam modelinde bir kampanya kurulumu standart reklam kurulum adımlarıyla hemen hemen aynı. Öncelikle kampanya hedefimizi belirliyoruz. Ben bu örnekte farkındalığı seçtim. Daha sonra hedef kitle detaylarını girdikten sonra reklam formatını belirleyip devam ediyoruz. Fakat burada bir not düşmek isterim. Bu reklam modelinde yalnızca statik görsel, video ve etkinlik reklamları öne çıkarılabiliyor. Ben bu örnekte single image ile devam edeceğim. Bütçeyi ve başlangıç bitiş tarihlerini girip devam ediyoruz. Şimdi reklam kreatifini oluşturduğumuz bu ekrana geldik. Öne çıkaracağımız gönderiyi seçeceğiz. Bunun için var olan bir içeriğe göz atlıyoruz. İçerik kütüphanesinde direkt sponsorlama yani dark post, şirket paylaşımı ve çalışan paylaşımı seçenekleri var. Buradaki çalışan paylaşımı seçeneği bu reklam modeliyle birlikte gelen yenilik aslında. Çalışan gönderisini seçmek için employee seçeneğiyle devam ediyoruz. Burada çalışan ismiyle aratıp hangi gönderisini öne çıkaracağımızı belirliyoruz ve erişim talebi gönderiyoruz. Ben burada daha önceden bu işlemi gerçekleştirdim. Daha sonra çalışanın LinkedIn'e kayıtlı birincil e-posta adresine böyle bir e-posta geliyor. Sağ altta kabul et seçeneğiyle onay aldıktan sonra tekrar LinkedIn reklam yöneticisine dönüyoruz. Bu sefer talepler sekmesine gidip onaylanmış olan gönderiyi seçiyoruz ve sponsor düğmesine basıyoruz. Reklam kreatifimiz böylece yayına hazır. Bir sonraki adımda reklamı yayına alabilirsiniz. Ben şimdilik burada bırakıyorum. Genelde kullanıcı tarafından oluşturulmuş olan içeriklerin şirket sayfasından paylaşılan içeriklere göre daha fazla etkileşim aldığını biliyoruz. Ayrıca gönderi şirketin değil, çalışanın hesabından paylaşıldığı için kurumsal dil ve görsel dil noktasında biraz özgürlük veriyor ve yaratıcı düşüncelere fırsat tanıyor bence. Siz bu reklam modelini kullanmayı düşünüyor musunuz? Sizce şirketiniz için uygun bir reklam modeli olabilir mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.